Merhaba sevgili dostlar. Kış kapıda. Peki siz hazır mısınız? Bugün kış aylarında sağlığımızı nasıl zirvede tutacağımızı konuşacağız. Soğuk hava, kapalı mekanlar, sürekli hapşıran insanlar. Evet, kış gelince sanki hastalıklar da kapımızı çalıyor. Pek çoğumuz bu dönemi nasılsa hasta olacağım diye kabulleniyoruz. Ama size bir sır vereyim mi? Bu bir kader değil. Bilimsel olarak kanıtlanmış, uygulaması son derece basit adımlarla vücudumuzu bir kale gibi koruyabilir ve kışın tadını enerjik, sağlıklı çıkarabiliriz. Bu videoda sadece C vitamini alın gibi klişeler yok. Gerçekten işe yarayan, pratiğe dökülebilir stratejiler var. Amacımız bağışıklık sistemimizi bir süper kahramana dönüştürmek. Doğru besinler, yeterli dinlenme ve akıllı hijyenle. Vücudumuz akıllı bir makine. Doğru araçları verdiğimizde bizi korumak için elinden geleni yapar. Bu videonun sonunda gardınızı almış, kendinizi güvende hisseden biri olacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Çayınızı, kahvenizi alın çünkü birazdan anlatacaklarım sizin için çok faydalı olacaktır. Savunma hattının komutanı, bağışıklık sistemi. Kışa karşı savaşın ilk cephesi bağışıklık sistemimiz. Peki bu savunma ordusunu nasıl güçlendiririz? Cevap doğru vitamin ve minerallerde saklı. C vitamini, D vitamini, çinko. C vitamini beyaz kan hücrelerini destekler. Çinko bu hücrelerin görevini düzgün yapmasına yardım eder. Kışın D vitamini seviyeleri düşebilir, bağışıklık tepkilerini düzenleyen kritik vitamindir. Takviye mi? Önce bilinçli olun. İdeali dengeli bir diyet. Portakal, mandalina, kivi, et ve kabak çekirdeği tüketmek faydalı olacaktır. Eksiklik varsa doktorunuza danışarak takviye düşünün. Ama unutmayın, tahlillerinizi yaptırmadan ve doktorunuza danışmadan takviye almayın. Duraklama, mevsimsel beslenmek önemlidir. Bağışıklığı desteklemenin yolu mutfaktan geçer. Kışın sırrı, tabağı gökkuşağına çevirmek. Farklı renkler farklı antioksidan ve fitobesinler demek, serbest radikallerle savaşır, iltihabı azaltır. Ispanak, lahana, brokoli, pırasa, nar ve ayva. Her öğünde farklı bir renk ekleyin. Bu besin çeşitliliğini artırıp bağışıklığınızı güçlendirin. Probiyotikler. Bağırsaklarımız bağışıklığın büyük kısmına ev sahipliği yapar. Sağlıklı flora güçlü savunmadır. Yoğurt, kefir, turşu iyi bakteri popülasyonunu artırır. Her gün bir kase yoğurt ya da bir bardak kefir harika bir seçim olur. Unutmayın, sağlıklı vücut sağlıklı bağırsakta başlar.
Uyku ve stres yönetimi. Vücut uykuda onarılır. Az uyku, sitokin üretimini, antikor ve bağışıklık hücrelerini düşürür. Enfeksiyonlara açık hale getirir. Her gece 7-9 saat hedefleyin. Aynı saatte yatıp kalkmak önemlidir. Yatmadan ekranlardan uzak dur. Odanı serin, karanlık, sessiz tut. Kronik stres kortizolü yüksek tutar. Uzun vadede bağışıklığı baskılar, iltihabı artırır. Çözüm karmaşık olmak zorunda değil. Derin nefes, kısa yürüyüş, sevdiğin müzik, meditasyon kortizolü düşürür. Zihinsel sağlığa yatırım, doğrudan fiziksel sağlığa yatırımdır. En temel ve en ihmal edilen konu hijyen. Virüs ve bakteriler her yerde. Kapı kolları, toplu taşıma, telefon ekranları, ellerimiz, yüzümüze sıkça dokunuruz. Kirli eller mikroplara VIP davetiye. Çözüm, en az 60 saniye sabunla köpürtüp ovalamak. Eve gelince yemek hazırlamadan önce sonra, tuvaletten sonra, öksürüp hapşırdıktan sonra. Su sabun yoksa alkol bazlı dezenfektan. Duraklama. Kalın değil, akıllıca giyinmek. Tek kalın kat terletir. Dışarı çıkınca ısı hızla düşer. İç katman teri uzaklaştıran sentetik veya yün, pamuk teri tutar. İçte tercih etmeyin. Orta kat polar veya yünle yalıtım, dış kat rüzgar ve yağışa karşı koruma. Ortama göre katman çıkarıp takarak vücut termostatını siz kontrol edin. Soğukta susuzluk hissi azalır ama vücut sıvı kaybetmeye devam eder. Soluduğumuz havayı nemlendiririz. Katmanlar altında terleriz. Dehidrasyon baş ağrısı, yorgunluk, dikkat azalması ve zayıf bağışıklık demektir. Mukozalar kuruyunca bariyer kalkar. Günde 8-10 bardak sıvı hedefleyin. İlle soğuk olmak zorunda değil. Ihlamur, adaçayı, zencefil, kuşburnu harika seçeneklerdir. Çorbalar da destek olur. Yanınızda şişe taşıyın, tüketimi takip edin. Savunma hatlarınızı içeriden destekleyin. Sosyal mesafe, kış versiyonu, kalabalıklardan kaçınma. Kışın AVM, sinema, toplu taşıma, ofis, yakın temas ve zayıf havalandırma bulaş riskini artırır. Bu tür ortamlarda süreyi kısaltın. Salgın yoğunken toplu taşımada maske takın. Pencereleri günde birkaç kez açın, hava sirküle olsun. Genel önlemler harika, fakat bazen profesyonel desteğe ihtiyaç var. Aşılar başı çeker. Grip aşısı, o sezon beklenen türlere karşı antikor gelişimini sağlar. Hastalığı önler ya da hafifletir. 65 yaş üstü, çocuklar, hamileler ve astım, diyabet, kalp gibi kronik hastalığı olanlar için hayati önemdedir. Kış öncesi doktor kontrolü planlayın. Durumunuzu gözden geçirip ek önlemleri öğrenin. Kendi kendine teşhisten kaçının. Endişelerinizde profesyonel destek alın. Danışmaktan çekinmeyin. Ve işte bu kadar. Kışı zırh gibi geçirmenizi sağlayacak kritik adımları gördük. Asla hasta olmamak bir ütopya değil, bilinçli alışkanlıklar bütünüdür. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bize yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.